Müzik eğitmeni olmak müzisyenliğinize zarar veriyor mu? Aslında güzel soru ama nasıl cevap verilebilir? Zarar verdiği noktalar mutlaka vardır. Ama müzisyen kalmamı sağladığı noktalara baktığımız zaman verdiği zarara katlanabiliyorsun. Anlatayım hemen şöyle. Şimdi bizim durumumuzda, benim yapımdaki insanlar için birilerinin arkasında çalmak bir yerden sonra belki çok gençliğimizde çok rahatsız eden bir şey değildi ama bir yerden sonra birinin arkasında çalmak çok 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 rahatsız edici bir hale geliyor. Yani kişisel değil, yani atıyorum evinden çıkıyorsun, kendi yapmadığın bir müziği, belki sevmediğin, belki hiç bilmediğin bir müziği çalmaya gidiyorsun ve çoğunlukla sarhoşlara, atıyorum müzikten seninle hiç alakası olmayan, seni dinlemeye gelmemiş insanlara çalmaya gidiyorsun. Yıllarca yaptık bunu zaten ve artık bir yerden sonra birçok arkadaşım zaten bambaşka işlere geçtiler. Yani müzisyenlik yapsalar bile bir dönem müzisyenliğe devam edemediler. Çünkü böyle yaşanmaz. Yani bu normal bir hayat değil yani. Gerçekten eziyet bir hayat. Yani hele sanatçı ruhlu biriysen mesela, hani ben beste yapabilen biriyim, söz yazabilen biriyim. Mesela kendi müziğimi az da dinlense, çok az da dinlense kendi müziğimi yapmak istiyorum. Ama gidiyorum bambaşka şeyler çalıyorum. Kimi için çok güzel olabilir o şeyler ama benim için güzel değil. Ve çok rahatsız edici bir şey. Yani müzik öğretmeni olmasaydım, yani bu yeteneğim olmasaydı, bu tecrübem olmasaydı belki müziğin içinde kalamayacaktım. O açıdan müzisyenliğime bir artısı oldu müzik eğitmeni olmamın. Hangi açıdan eksisi olmuş olabilir? Belli bir vaktin var müzik yapacak tabii ki. Ondan sonra gün içinde. Onun bir şekilde büyük bir bölümünü işte metot yazmaya, ders vermeye, işte onun hayatını kazanmaya harcıyorsun ve gitar dersi verirken de sen kendin gitar çalışmıyorsun doğal olarak. Yani öğrencin çok ileri seviyede değilse, atıyorum işte eskiler bilir Uğurcan vardı. Bizim mesela Uğurcan gibi değilse, Uğurcan'la çünkü bir yerden sonra artık karşılıklı atışıyorduk yani sürekli derste hadi bir gam seçiyorduk. Oradan karşılıklı solo çalıyorduk. İşte aksak ritimli bir şeyler yazıyorduk. Yani sürekli geliştiriyorduk kendimizi. Onunla beraber ben de gelişiyordum mesela. Ama mesela yeni başlayan biri olduğu zaman ne oluyor? İşte telleri öğretiyorsun mesela atıyorum. Gitti bir saatin. Teldi bilmem neydi derken. O açıdan da hani enstrümanına çalışamıyorsun. Enstrümanını çalamıyorsun.
O da müzisyenliğe tabii ki zararlı. Yani kaybettiğin her vakit müzisyenliğine zarar. Onun yerine işte gitar çalsan, doğaçlama yapsan ya da bir grubun içinde sevdiğin bir müziği yapsan tabii daha çok gelişirsin. Ama Türkiye burası yani, Türkiye burası ve şansın da bir yere kadar yani kendi şansını illaki yaratırsın da o şansını en iyi şekilde kullanacaksın. Yani ben de elimden geleni yaptım mesela müziğin içinde kalabilmek için. Artısıyla, eksisiyle. Hiçbir zaman zaten iddia etmedim çok iyi bir müzisyenim falan diye. Türkiye'de zaten çok iyi müzisyen çok az. Yani o şansta insan çok az yani. Hani Batı standartları, Amerika standartlarını falan düşünüyorum da çok çok parmakla sayılacak kadar azlar yani. İyi müzisyenlerimiz var ama maalesef ülke şartlarında ya babadan atadan şanslı olacak. Hani zaten imkanının içine doğmuş olacak. Ya gerçekten genius dediğimiz türden bir insan olacak. Onlar da zaten buradan göçüp gidiyorlar. Çok da fazla burada kalmıyorlar. Burada kalanlar da deliriyor zaten. Türkiye şartlarında. Yani zor. Bir şekilde orta yolu bulmamız gerekiyor bizim.